Büyük Toros Grand Prix'sinin geniş özetiyle karşınızdayız sevgili seyirciler. Bugünkü NASCAR Formula 1 yarışında Büyük Toros Grand Prix'sinde yeniden sizlerleyiz. Toros'umuzun ev sahipliği yaptığı bu büyük NASCAR Formula 1 yarışı size aktarıyoruz. Evet, şimdi Amerikan bayraklı Yagaması'nın yanından ilerlerken arka taraftan siyahlı ekip ilerliyor. Sol şeritten gelen arabalar yavaş azalırken yeşiller şu anda, evet, gördüğünüz üzere ikinci tura geçti yarışmacılarımız. Tüm arabalar hızla bu büyük kupayı kazanmak istiyor. Malta ve USNDA'yı yarışmacıları hızlı ilerlerken arka tarafta 3. sırada, 4. sırada Coca-Cola kokpitinden yeniden izliyoruz. Şu anda Eli yavaş ikinci yere doğru ilerliyor. Birinci sıra Eyot kendini kaptırmıyor. İkinci sırada Blaney, üçüncü sırada Bowman derken Bowman'ın Eli'ye geçiyor. Büyük hızla ilerliyor sevgili seyirciler. Virajı döndüler. Şu anda Eyo hala liderliğini koruyor. İkinci sırada Blaney ilerlerken üçüncü sırada Bowman ve Bowman Blaney'i geçip ikinciliğe yerleşiyor sevgili seyirciler. Eyot hızlansa yerer. Ve şu anda aman tanrım sevgili seyirciler, kaza alıyor. Yagamasını o kaza yapıyor. Arkadan 3 4 araba yarışa veda ediyor ve yarışı kazanan taraf Eyo tarafı oluyor. Yarış sona erdi sevgili seyirciler. Hoşçakalın.